Bu sesi duydun mu? Eğer duyduysan bu sesin dışında kalan tüm sesleri susturup sadece ama sadece o sese odaklanmanı istiyorum. Duymadıysan yeniden dinle. Şimdi yapmaktan keyif aldığın bir etkinlik düşün. Belki güçlü bir kalemin var ve söyleyeceklerin, belki dünyayı boyamak istediğin bir fırçan, belki de kimselerin duyamadığı melodilerin tınısı var kulaklarında. Evet, derinliklerine doğru çıktığın bu yolculukta yaratıcı gücünü keşfetmenin verdiği mutluluğu hissettin değil mi? Hissettin mi? Eğer sen de yaşamını değiştirecek ve dönüştürecek olan yaratıcı gücüne inanıyorsan, yapmak istediğin, yapmaya bir türlü fırsat bulamadığın veya hayata geçirmek için destek aradığın fikirlerin varsa hiç vakit kaybetmeden katıl aramıza. Proje tam sana göre. Çünkü burada her şey öğretmence. Evet, yanlış duymadın. Öğretmence. Merak ediyorsun değil mi? Nedir bu öğretmence? Öğretmence, mesleki ve kişisel deneyimlerini paylaşarak çoğaltacağın bir öğrenme ortamı. Meslektaşlarınla rahatça bir araya gelerek sosyalleşmeni ve tecrübe aktarımını güçlendiren bir platform. Benzer alanlarda çalışmak isteyeceğin öğretmenlerle rahatça bir araya gelebileceğin bir çalışma alanı. Bu proje Artuklu İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü bünyesinde gerçekleştirilecek olup sanat, bilim, kültür, spor veya farklı alanlarda yapmak istediğin çalışmaları hayata geçirebilmeni sağlayacaktır. Öğretmence, duygusal ve düşünsel değişim talepleriniz için hazırlanmıştır. Eğer değişime hazırsan katıl aramıza, birlikte değiştirelim. Hem de öğretmence.